İyi akşamlar sevgili seyirciler. İğneliyorum'a hoş geldiniz. Bu akşam yine tecrübeli bir gazeteci ağabeyimiz, büyüğümüz Ahmet Özay Bey'i konuk ettik. Bugün kendi fikirlerinden epey faydalanacağız. Bugün Türk dış politikasıyla başlayacağız. Daha sonra Avrupalı Türklerin bitmeyen dertlerine geçeceğiz. Daha sonra Almanya siyaseti derken yayınımızı sonlandıracağız. Evet, lafı fazla uzatmadan değerli dostuma hoş geldiniz diyorum. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar, hoş bulduk.
Türk dış politikası son yıllarda yeni Türkiye'nin yeni dış politikası diyelim. Bayağı bir kendinden söz ettirmeye başladı. Eskiden biliyorsunuz pek dışarıya açık bir dış politikası olmayan bir devlet yapısı vardı. Fakat şu anda gerçekten çok faal, dünyanın hemen hemen her yerinde görebiliyoruz Dışişleri Bakanlığı. Son Rusya gezisinden başlayacak olursak nasıl okumalıyız Türk dış politikasını?
Şimdi tabii ki Mayıs ayı birden fazla çok önemli etkinliğe sahne oldu. Özellikle İstanbul ve Ankara ve Antalya merkezi birçok birbirini izleyen Türkiye'nin merkezinde olduğu temaslar oldu. Bunların en önemlisi Putin'in önerisi üzerine Türkiye Ukrayna ile süren savaşta Rusya tarafından arabulucu ülke olarak ilan edildi ve adres olarak da İstanbul gösterildi. Bunu Zelenski de kabul etti. Zelenski de zaten yıllardan beri Türkiye'nin arabuluculuğunu ve Rus-Ukrayna sorunu çözümünde Ukrayna heyeti önce İstanbul'a geldi. Dışişleri Bakanı ve Savunma Bakanı geldi. Cumhurbaşkanı ise Ankara'ya, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın misafiri olarak gitti. Fakat Rus heyeti sonra geldi. Rus heyeti çok aşağı düzeyde temsil ediliyordu. Bırakın Cumhurbaşkanı veya temsilcisini, bakan seviyesinde bile bir kimse olmadığı için bu görüşmeler İstanbul'da esir takası ile sınırlı kalan bir gündeme sahip oldu. Antalya'da da NATO ülkeleri Dışişleri Bakanları toplantısı buna paralel olarak yapıldı. Burada tabii herhalde yüksek düzeyli bir temsil ve müzakere olduğu takdirde Trump'ın da gelmesi durumunda, çünkü gelmek istiyordu.
NATO Dışişleri Bakanları da orada bir istişare mevkiinde bulunuyorlardı ama görüşmeler o kadar ileri gitmediği için bu konu hakim kaldı. Aynı süre zarfında başka bir olay vuku'a buldu. O da Hindistan tek taraflı olarak Pakistan'a saldırdı. Pakistan'a saldırdı ve çok iddialı bir topyekün savaş çağrısı falan yapıldı. Fakat Hindistan uçakları birbiri ardına havalimanlarından kalktıktan sonra düştü. Daha sonra Hindistan'ın attığı füzeler Pakistan'ı değil Hint şehirlerini vurmaya başladı ve ondan sonra da Hindistan yani kendi sebep olduğu rezillikten dolayı Türkiye'yi suçlar oldu. Türkiye'nin savaşa insansız hava araçları ve elektronik haberleşme sistemleriyle müdahil olduğunu iddia ederek bu durumdan Türkiye'yi sorumlu tuttu ve hatta ilginç bir de gelişme oldu. TRT'nin Hindistan'daki mecralardan izlenmesini engelledi. Böyle bir sürü birbiri ardına süren konu var. Tabii ki bunların arasında Avrupa Birliği acaba bu gelişmelerden kendi hissesine düşen dersi çıkarır mı diye bir soru sormak gerekirse çıkarmaz diyoruz. Çünkü İstanbul'da bu görüşmeler sürerken Avrupa Birliği de paralel bir gündem oluşturarak Tiran'da Avrupa Birliği siyasi platformunu düzenledi. Yani onlar ne olursa olsun Türkiye'yi asimetrik olarak görmeyi tercih ediyorlar. Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan ve Zelenski de Türkiye'den oraya gitti. Bu görüşmelere katıldılar. Yani Tiran'a kadar gelen Avrupa Birliği bir türlü İstanbul'un varlığını hazmedemiyor.